Hemen Kerem komiserin evine gitmem gerekiyor. Kerem komiser bunu görünce bayılacak. İşte geldim. Kerem komiser, kapıyı açman gerekiyor. Kapıyı aç.
Kim geldi? Aa Gökçe, ne haber?
İyi Kerem komiser, iyi. Bak benim elimde ne var? Bebeğe dönüşme iksiri, görüyor musun?
Aa, vay canına. Bebeğe dönüşme iksiri. Peki bunu sen bana neden verdin?
Ben bunu deli doktordan aldım. Bana hediye etti. Bunu içen kişi pat diye bebeğe dönüşüyor. Ben de dedim ki acaba sen bebeğe dönüşsen de biz de bütün gün Gürol'u mu trollesek?
Aa.
Gürol'un paralarını yeriz.
Vay canına, mükemmel bir fikir.
Aynen, bence de harika bir fikir Kerem komiser. Haydi o zaman şimdi ne yapacağız, ben sana planı anlatıyorum. Sen gideceksin marketin oradaki çöp kutusunun içerisinde bekleyeceksin. Orada ağlayacaksın küçük bir bebek gibi. Ama önce iksiri iç, hadi bakalım.
Tamamdır o zaman. İksir içmeye başlıyorum. İnşallah bir şey olmaz. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam.
Ha, vay canına.
Ya. Aa, bana ne oldu böyle Gökçe?
<laughs> Küçük bir çocuğa dönüştün. Çok tatlı oldun Kerem komiser.
<laughs> Küçük bir çocuk oldum. Umarım Gürol anlamaz bunu. Tamam hadi o zaman.
Yok yok, anlamaz.
Ben marketten oraya gidiyorum.
Tamamdır, hadi sen marketin önündeki çöpün oraya git. Fakir bir çocukmuş gibi davran. Ben de hemen Gürol'un yanına gidiyorum. Sonra da onu trollemek başlasın. Şöyle hadi gidelim bakalım. İşte geldim, tamamdır bakalım. Arabayı şöyle park edeyim. Gürol, Gürol, kapıyı açar mısın?
Geldim Gökçe, geldim. Ne oldu?
Şey oldu, evde yiyecek hiçbir şey kalmadı. Markete gidelim mi?
Markete mi? Ya of, sen git, çok yorgunum gerçekten. Bugün biraz ben burada yatıp televizyon izleyeceğim.
Ya hadi dedim, kalk dedim.
Aa!
Eve almamız gereken şeyler var. Un, süt, şeker, kurabiye. Sana kek yapacağım. Aynen aynen, kurabiye yapacağım. Hadi gel.
Aa! Bana kakaolu ve havuçlu kek yapar mısın?
Tabii ki yaparım ama sen benimle markete geleceksin.
Tamam.
Ama benim param yok. Senin paran var değil mi Gürol?
Evet, benim param var. Yetecek kadar param var yani. Bütün dükkanı satın almayacaksak yetebilir param.
Tamam tamam, hadi gel o zaman bakalım. Şöyle gidelim. Gel buraya. Ha, nerede bu?
Hadi girelim bakalım.
İşte burada. Aa, o da ne?
<laughs>
Bir bebek ağlama sesi sanki.
Evet, bebek ağlıyor. Nereden geliyor ses?
Aa, buradan geliyor. Burada küçük bir çocuk var.
Ya küçük çocuk, sen neden ağlıyorsun bakalım?
Abi, beni annem babam dışarıya attı.
Ya yazık sana.
<laughs>
Nasıl dışarı attı? Sen çok küçüksün daha.
Bana sen çok tipsizsin dedi. O yüzden dışarıya attılar beni.
Ya yazık, gerçekten çok yazık.
Olur mu? Sen çok yakışıklısın. Gözlerin de çok güzel.
Senin karnın aç mı bakalım küçük çocuk?
Evet aç abi.
Tamam gel, ben sana yemek alayım o zaman.
Tamam hadi sen git gir o zaman.
Şey ben hiç hayatımda hamburger yemedim. Gökçe, Gökçe hadi gel hamburger yemeye gidelim.
Ha. Tamam, hamburger getirteceğiz ama önce marketteki çikolataları aldırmamız lazım.
<laughs> Aa evet doğru, çikolata çikolata.
Çocuğu ne konuşuyorsunuz bakalım öyle minik çocuk?
Küçük çocuğa ismini sordum. Hadi gel bakalım buraya.
Hadi gel bakalım minik çocuk, ne istersin?
Ona şimdi bundan alalım, bundan alalım, bundan alalım. Ondan sonra bundan alalım, bundan alalım.
Gökçe o kadar çikolatayı ne yapacak çocuk ya?
Ya çocuk hayatında yememiş. Ödesen ne olur sanki?
Ya ödemede sıkıntı yok, düşeceğiz, zararlı olmasın.
Nem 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 nem, teşekkür ederim abi.
Evet evet, gerçekten çok teşekkür ederiz Gürol yani.
Bu bakkalcı abi nerede ya?
Bilmiyorum, burada yok galiba.
Sen ne yiyorsun Gökçe çocuğun çikolatalarını ya?
Ha, yedim bana da verdi, öyle değil mi?
Evet abla da yesin. Ne olmuş ki abi? Teşekkür ederim.
İyi neyse çıkın geliyorum ben. Allah Allah, şuraya koyun parayı alır o zaman marketçi abi.
İyi tamam, hadi gel bakalım.
Of ya çok param gitti.
Kerem komiser, şimdi bir sürü marketten şey alacağız, McDonald's'tan bütün hamburgerleri alacağız. Sonra da Luna Park'a gidelim, tamam mı?
Evet evet.
Luna Park'a gitmek istiyorum.
Evet vallahi. Aha geliyor geliyor. Sus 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 geldi.
Ha tamam.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Gökçe, biz de eve gidelim.
Aa.
Çocuğu da annesini arayalım, tamam mı? Polisi getirin, polis bulur onun annesini.
Ya annesi babası terk etmiş, onu bırakamayız, tamam mı? Onun canı McDonald's'ta hamburger istiyormuş. Bize McDonald's'ta hamburger satın al.
Ben hiç hayatımda hamburger yemedim. Tadı nasıl bir şey acaba? <laughs>
Vallahi ben sana göstereyim şimdi.
Ya çok üzüldüm.
Gürol amcan sana alır. Gel bakalım buraya küçük çocuk. Merhabalar. Biz sipariş verecektik. Ben bir tane Big Mac alayım. Ondan sonra başka ne alalım? Double cheeseburger alayım. Hamburger alayım. Cheeseburger alayım. Tekrar double cheeseburger alayım. Big Mac alayım.
Aa, Gökçe ne yapıyorsun ya?
Heh.
Bütün menüyü alsaydın.
Ya alırım bir kere, tamam mı? Çocuk hiç yememiş.
Ya tamam.
Sen ne istiyorsun?
Çocuk alsa sen niye alıyorsun? Söyle bakalım evladım.
Abi ben şuradan McDouble, Quarter Pounder Double, Big Mac, Crispy Chicken Sandwich, cheeseburger, hamburger, double cheeseburger, double cheeseburger, McDouble, Deluxe Crispy Chicken, Deluxe Crispy.
Hah, evet hepsini istiyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bizim siparişlerimizi hazırlar mısınız acaba?
Tabii ki efendim. Ödeme nasıl olacaktı?
Nasıl olacak Gürol ödeme?
Of ya nakit olacak abi, ne kadar?
Toplam 2 tane 64 para.
Oha!
Hı?
Ya Gökçe bir şeyler iptal etseniz 2 tane 64 para diyor.
Ya, çocuk hiç yememiş diyorum. Ver şu parayı, cimrilik etme.
İyi tamam ya. Hızlıca çıkın getiriyorum ben. Of.
İyi tamam, bize hamburgerlerimizin hepsini getir. Gel bakalım. Aa, Kerem komiser. <laughs> Gördün mü ne kadar para vermek zorunda kaldı.
<laughs> Vallahi vallahi bütün hamburgerleri aldık Gökçe, çok mutluyum.
Çok iyi yaptık. Bugün bütün gün hamburger yemek istiyorum. Sonra da ne yapalım biliyor musun Kerem komiser? Luna Park'a gitmek iste. Hayatım boyunca hiç gitmedim amcacığım. Beni götürür müsün de, tamam mı?
Tamam merak etme o iş ben de kedimi çok acındıracağım. <laughs> Çok komik olacak. Of nerede kaldı ya?
Tamamdır bakalım.
Acıktım valla.
Ya, ben de acıktım. Ha geliyor işte orada. Ha, ver bakalım hamburgerlerimizin hepsini ver bakalım.
Of al. Al hamburgeriniz burada vallahi tutamıyorum hepsini ya. Neden siz bu kadar hamburger aldınız ki?
Oo. Yemek için aldık, neyden alacağız? Oo, şunun güzelliğine de bir bak.
Ha, nam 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 nam. Tadı çok güzel gerçekten. Nam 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 nam.
Bu benim yediğim en iyi hamburgerlerden biri gerçekten. Oo vallahi şiştim.
Allah bu işte bir terslik var ha. Bu işte bir terslik var ya.
Ah. Ah,
Ya siz bu kadar hamburger nasıl yediniz Gökçe ya? Tövbe tövbe.
neden yemeyelim yani, acıkmışım Gürol. Allah aşkına ne var yani iki tane yediysek.
Amcacığım, hayatımda hiç hamburger yememiştim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Anne babam beni Luna Park'a götürmedi.
Oh.
Acaba beni Luna Park'a götürür müsün?
Yazık. Sen hayatın boyunca hiç Luna Park'a gitmedin mi? Tabii ki Gürol amcan seni götürür.
Aa.
Tabii ki götürür. Öyle değil mi Gürol?
Ben mi götürürüm? Ya Gökçe paramız kalmadı. Bütün hamburgeri sipariş ettim. Çikolataları aldım. Az param kaldı.
Az paran kaldıysa sonuna kadar harca işte yani. Çocuk için değmez mi?
İyi tamam. Ay hadi. İyi tamam gidelim hadi bakalım evladım. Ama Gökçe sen girme bak. Sen çocuk oynasın orada. Çok param gitti.
Ya çocuk korkar tek başına. Neyse ona orada karar veririz. Hadi gidelim. La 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 la. Luna Park'a gidiyoruz. Yaşasın. Nüm, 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 nüm. Hepsi çok güzelmiş. Ha, bu da ne?
Aa.
Ne telefon telefon, yeni telefonlar iPhone 15 Pro Max Plus.
Vay canına be, iPhone 15 Pro Max gelmiş.
Hadi gelin gelin. Hadi gelin.
Bundan istiyorum.
Boş ver telefonu, boş ver telefonu.
Bundan istiyorum.
Ne?
Çocuğun hayatı boyunca telefonu olmamış yani.
Aa.
Ne yani, iPhone 15 olmasın mı?
Benim hayatım boyunca telefonum olmadı.
Ya tamam da iPhone 15 Pro Max mi alacağız yani? Gökçe param yok.
Ya Gürol al iki tane, çocuk iki tane istiyor. Ne olmuş yani, annesi yok.
İki tane ne? İki tane.
Ha?
Sen aldın değil mi diyelim? Vay elinde yalancı.
Ya tamam işte, biri de benim olur, çocukla haberleşirim. Ne olursun bize bundan al Gürol, çocuk için al.
Abi bunların fiyatı ne kadar?
Kardeşim bunların fiyatı birisi 5 para, bir tanesi de 5 daha para.
Oha Gökçe param yok.
Ne yapayım ya? Öde işte. Hadi gel Kerem komiser.
Abi merak etme, kredi kartı geçiyor, kredi kartı geçebilir.
Ha, bak kredi kartı geçiyormuş.
Hı?
Sen kredi kartından öde. Sonra öderiz ne de olsa. Gel bakalım buraya.
Tamam.
Kerem komiser telefonlarımıza bak, çok iyi. Dur senin şöyle bir fotoğrafını çekeyim.
Ay.
Dur bakalım. Oo, vay canına be, çok iyi çıktı.
Aa, <laughs> vallahi Gürol'a gerçekten de kazıkladık. Şuna baksana oğlum, yeni çıktı bu telefon.
<laughs> Evet, çok fena trollendi.
Mükemmel bir şey.
Of of. Geldim.
Ne oldu, üzülme yani, öderiz tamam mı?
Ya.
Baksana şu telefonun güzelliğine.
Borçlu kaldım bankaya ya. Ne evet güzelmiş he. Hadi gidelim artık ya.
Hadi bakalım. Merhabalar, biz bilet istiyoruz. Biraz bilet alır mısın bize 5-6 tane?
Tabii ki efendim, şöyle biletinizi vereyim ben size.
Allah'tan bilet ucuz yani gerçekten. Bilet de pahalı olsaydı artık kafayı yerdim Gökçe. Kafayı yerdim.
O yüzden bolca al, bolca al. Bize bolca bilet lazım.
Ver bakalım bileti.
Tamam lan.
Heh, ver bakalım.
Al.
Gel bakalım küçük çocuk, seninle buraya binelim. Aa, bu çok eğlenceli. Kerem komiser var ya, yukarıdan aşağı binerken var ya inanılmaz iyi oluyor. Şimdi bileti nereye atıyorduk? Bilet atma yeri. Ha işte burası. Tamamdır, ben 2 tane bileti attım.
Hadi bakalım abla, binelim. Hadi gidelim.
Tamam hadi git bakalım, ben de hemen arkandan geliyorum.
Uhu.
Huhu, yaşasın, Luna Parklara bayılıyorum gerçekten. Gürol yanlış anlama, çocuk için yani biniyorum, anladın mı? Şöyle gidelim.
Of Gökçe.
Huhu, yaşasın, çok eğlenceli gerçekten. Kerem komiser çok eğlenceli değil mi?
Oha, şuna bak.
Oh, ama çok yüksekmişsin, artık birazcık korkmaya başladım.
Uhu.
Oh, çok korkunçtu gerçekten be. Oh be, bindik hepsine, yaşasın.
Evet, bildiğiniz gibi artık hadi gidebiliriz.
Ya 2 tane daha bilet versene, çarpışan arabaya binmek istiyor çocuk, öyle değil mi küçük çocuk?
Aa, evet, hiç hayatım boyunca çarpışan arabaya binmedim.
Ya yazık sana, yazık sana gerçekten. Hadi bakalım 2 bilet daha al Gürol bize. <laughs>
Tamamdır, size şimdi iki bilet daha alayım. İki bilet, iki bilet, iki bilet, iki bilet. Al iki bilet. Al sana bakayım çocuk bilet.
Aa, teşekkür ederim.
Yaşasın. Hadi gel bakalım Kerem komiser, şimdi de çarpışan arabalara binelim. Oo, yaşasın, çok eğlenceli.
Abi sen de gelsene, hadi sen de bin.
Yok gerek yok, gerek yok. Siz orada eğlenin, ben sizi izliyorum zaten buradan.
Hadi bakalım çarpış ya çarpış. Uhu, çok eğlenceli bu.
Evet, çok eğlenceli gerçekten, yaşasın. Oo, ama ben artık çok yoruldum ya. Hadi bakalım gel Kerem komiser. Aa, yeter bu kadar troll, valla ben çok yoruldum.
Ya zaten baksana Gökçe, mükemmel geçti günüm ya. Telefon aldırdık, bir sürü hamburger. Mükemmel oldu.
Evet vallahi Gürol bunu hak etti gerçekten. Sürekli beni trollüyor. Hadi gel bakalım artık gidelim. Biz yorulduk, artık eve gidiyoruz.
Şükür. Eve gidiyoruz artık sonunda gerçekten. Hadi yürü gidelim bakalım. Çocuk seni de polise verelim. Annene babana bulsunlar.
Aa, yok yok, onun annesi babası bulundu ya.
Allah.
Beni aradı az önce. Hadi çocuk koş, annenin babanın yanına git. Koş bakalım. Ha?
Hadi.
Ha?
Ne?
Ha?
Ha, tamam anne, giderim tamam. Ha.
Lan Kerem komiser!
Allah! Kerem komiser, iksirin etkisi bitti.
Ne?
Kaç Kerem komiser, kaç bakalım.
Gel lan buraya. Buraya gel.
Ah, olamaz.
Siz telefonu ver.
Ah, uzak dur benden.
Telefonu ver. Telefonu ver. Telefonu ver.
Vermeyeceğim telefonu. Telefonu falan vermeyeceğim. Ah, neyse bakalım canım ailem.
Telefonu ver.
Bizler bugünkü maceramızın sonuna gelelim.
Telefonu ver.
Ekranda 2 tane video çıktı. Hadi tıklayın onlara.
Nereye telefonu?
Görüşürüz. Bay bay.